Ee, reis hiç cinsel ilişki yaşadınız mı?
Evet.
Hı, evet.
Nasıl anınızı anlatsanız, nasıl tanıştınız, nasıl oldunuz çok merak ediyorum ya. Ben de yapacağım da bu aralar.
Kanka sen zaten günde üç tane ham sikiyorsundur amına koyayım.
Yok yok yok, siftah kanka, vallahi siftah olacak.
Harbi mi?
Harbi. Yemin ki.
Sen nerede oturuyorsun?
Ben mi Azerbaycanlıyım?
Ya siktir git at şunu amına koyayım.
Niye oğlum, ne yaptım ya?
Nefret ediyorum Azerilerden.
Tam Azeri diyelim şey e, şey e, ne olsun ne olsun. E, İranlıyım amına koyayım, tamam hadi e, tamam ya, yerim amına koyayım sırası mı?
Barış anlatsana kanka.
Ben
Hadi anlasana
Ben
konuşmam kanka, ben bu Azerilerle konuşmam.
Barış ya. Tamam Azeri değilim. Kanka aslen Rusyalıyım. Vallahi billahi aslen Rusyalıyım.
Amına koydum haini. Vatanını hemen sattım lan.
Tamam tamam, kes sesini hadi anlat la lütfen ya.
Ben anlatmıyorum sana hiçbir şey.
Ya Anıl söyle şunu anlatsın ya.
Bana ne yarram, adam orada amına koyayım. Üçler anlatıyor, üçler anlatıyor.
Hadi anlasana.
Hı, İncir yiyecektim, incirin içi küflenmiş. Ananın amına koyayım ya.
Nasıl nasıl bir nasıl bir şey istiyorum? Bak ben tanıyacağım en çok yaşayan insanlardan biriyim ha bu arada.
Harbi mi? Gökte ararken yerde buldum desene. Kanka en güzelini anlat. En çok hoşuna gideni. En eğlenceli.
Böyle en piç, en piçliğini mi anlatayım yoksa en zevklisini mi?
Aynen. Şey eee en piç anlat.
Odama gideceğim. Bak mutfağımda koyayım kendime.
Oğlum yine mi kaşar almışlar bunlar? Ya ananı sikeyim, ne oluyor zamana koyayım ya?
Ama sen de o ara bir tane hikaye düşün.
<laughs> Hadi oğlum anlatacaksan anlat da oynamayalım.
Dur odaya geçiyorum kanka, bekliyorum.
Ben anlatayım mı?
Sen anlat kral aynen.
Anlat.
Kanka şimdi biz e, dört arkadaştık, tamam mı?
Hı
Kafeye gittik amına koyayım. Kafeden çıktık, sonra eve geçtik.
hı
Bizim Asel diye bir tane kız var. Ortam kızı böyle amına koyayım, tamam mı? İç, içerken falan full kızı çağırıyoruz biz. Onların arkadaşları falan geldi.
hı.
Neyse içtik biraz, ona da aldı. Bir tane kız vardı böyle bana sırnaşıyor, tamam mı?
Ee?
Sırnaşırken ben buna yapıştım amına koyayım. Değiştik falan. Ondan sonra siktik kızla.
Nasıl sikişin anlamadım.
Zevkli bir şey.
Bu nasıl bir anlatmak ama?
Bir şey ya bu ne ya?
Bu nasıl bir anlatış ama?
Çok sıradan anasını satayım. Uydurdu bence bu ya.
Kanka sana bir şimdi anlatayım.
Ya kanka ben sana sikin bir şey diyeyim, ben sana sikin nasıl olduğunu nasıl anlatayım amına koyayım?
Ne bileyim ya belki bir yardım eder. Şey e,
Kanka sen tam tam olarak ne merak ediyorsun sen?
ya hikayeyi merak ediyorum.
Anlamadım ben şu an.
Kral. Yani nasıl tanıştınız, nasıl şey oldu?
Ha. Kanka genelde ben yaptığım insanları tanımıyorum ama bir anda gelişiyor. Neyse dur anlatayım.
Neden de?
Bir gün oturdum evde, arkadaşım geldi. O ara Instagram'la falan uğraşıyoruz.
Hı,
Canlı yayın açtık, tamam mı?
hı,
Canlı yayın açtık. Ondan sonra oradan bizi karılar görüyor. Tabii yetmiş seksen kişi izliyor. İşte herkes yazıyor bize amına koyayım. Mesajlar dolu. İstek kutusu hepsi full amına koyayım. Neyse biz yayını kapattık. Karı aradı amına koyayım. Gelin dedi, saat gece beş. Gelin dedi. Biz bindik taksiye gittik.
hı,
Şimdi gittiğimiz ev iki katlı bir ev, tamam mı?
hı,
Ama ayrı ayrı evler yani. İçeri bir girdim amına. İçeri amına kodumun öksürüğü. İçeri bir girdim. Saat pardon beş gibi üç gibi falan da. İçeri bir girdim amına koyayım kanka. İçeride üç tane çocuk var. Bir tane kadın var. Bir tane de genç kız var. O genç kız da benim başka arkadaşımın kardeşi amına koyayım. Tanıyorum ya.
hı,
Arkadaşı diyorum içimden diyorum ki inşallah dedim o kızı hallenmiyordur amına, kadını kadına çakacaktır tartı.
hı,
Ama diyeyim girdik mutfağa işte sohbet muhabbet ediyoruz. Gökhan bu arkadaşımın adı.
hı,
Ondan sonra kapı çaldı amına koyayım.
hı.
Ananı sikeyim, ne yapacağız ne yapacağız? Biz hemen geçtik. Çocuklar da salonda uyumuştu, tamam mı? Işık falan kapalı salonun, çocuklar uyuyor diye. Salona geçtik amına koyayım. Oturduk koltuğa karanlıkta. Bir de birisi, o benim arkadaşım. Bilmiyorum ama amına koyayım onun arkadaşı. Arkadaşımın kardeşinin evde olduğunu. Ananı sikeyim. Erkek ayakkabısı gördüm kapıda dedi. Başladı her yere bakmaya. Bütün salona, mut, salona bakmadı. Mutfağa, yatak odasına, tuvalet.
Kadının kocası mı gelmiş eve? Kadının kocası mı gelmiş?
Ha? Hayır oğlum. Bak şimdi. Biz gittik ya kızların evine.
Hı hı.
Olay çok farklı amına koyayım. Bu ev iki katlı bir ev. Üstte ev sahibi oturuyor, altta kiracı oturuyor, tamam mı?
He anladım.
Ev sahibinin kızı, ev sahibinin kızı da kiracıya iniyor. Kadın dul, kiracı dul. Bir kiracıyla takılıyorlar sohbet muhabbet diye.
Ha ha
Ama bu ev sahibinin kızı benim de arkadaşımın kardeşi ayrıyetten amına koyayım.
ha.
Neyse biz gittik. Ben gittikten sonra öğrendim.
O ara o arkadaşım bir geldi. Eve biz saklandık salona. Salona da bakacak çocuklar uyuyor orada falan dediler. Girmedi amına koyayım. O içimden böyle nasıl korkuyorum ama kapıyı açsa var ya. Ne yapacağız diyorum amına koyayım. iki üç tane patlatır kaçarız en son.
Hı.
Hayaller kuruyorum böyle amına koyayım.
Aynen.
Neyse bu çıktı gitti. Oh dedim ananı sikeyim ya. Kurtulduk. Ondan sonra ben geçtim <laughs> mutfağa. Benim arkadaş da geçti işte iki üç bardak içtik. Bu amına koyayım karıyı aldı gitti. O arkadaşımın kardeşini aldı gitti şeye yatak odasına çakıyor. Saat oldu üç. üçte gittik ya. dört oldu beş oldu amına koyayım. Hala çıkmıyor. Canım sıkılıyor. Kadını tanımıyorum. yirmi sekiz yaşında kadın.
Hı.
Neyse. Ben dedim yatacağım ya. Sıkıldım zaten dedim. Bu piç de gelmiyor dedim. Nerede yatacağım ben gösterir misin dedim. İşte bir odaya götürdü beni amına koyayım. Girdim yattım.
Hı.
Ama yani hemen uyumam ben kanka. Biraz sağ sol dönerim. Aradan bir on on beş dakika geçti baktım.
He.
Kadın geldi oraya.
E?
Yatacaksın mı dedi. Aynen dedi.
Oha.
Amına koyayım geldi. La, lak yanıma bir yattı. Şimdi kadının adını falan bilmiyorum amına koyayım. <laughs> O derece şeyim uzağım yani. Ayaküstü bir orada muhabbet ettik azıcık o kadar. Adını bir falan hatırlamıyorum. O kadar şeyim yani uzağım.
Hı.
Geldi yanıma yattı amına koyayım. Işığı kapattı. Ben de şimdi yanımda biri yatarken kolumu onun başının altına koymam lazım. Rahat yatamam öbür türlü. Dedim ki yani kolumu başının altına koysam problem olur mu? Rahat edemem ben böyle dedim. Bir şey olmaz dedi. Tabii o kafamı koluma koyunca biraz daha yakınlaştık.
Hı.
Ondan sonra amına koyayım şimdi benim alet kalktı ama karı götünü falan sürttü bana.
Oha.
Ama hiçbir şey diyemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü kadını tanımıyorum ve onun evindeyim amına. Hani bir, bir, bir bağırsa bana yukarıda da arkadaşım var. Bizi orada var ya ortalık kan gölü olur.
Yara Amına koyarlar değil mi?
O kadar böyle o kadar tedirginim ki amına koyayım görmen lazım.
Hı.
Ama o amcayı istiyorum böyle hunharca sikmek istiyorum.
Aa.
Neyse kanka. Bu amına koyayım işte aradan yarım saat kırk dakika geçti bak uyku girmiyor gözüme. Elini beline, elimi karının beline attım tamam mı? Böyle göbeğiyle falan sürtüyorum elimi.
Hı.
Göbeği yok zayıf karı da hani karnına değdiriyorum elimi.
Hı.
Ondan sonra dedim Barış dedim yarım saat kırk dakikadır dedim. Kazık gibi oldu dedim ne olacak olsun artık amına koyayım.
E.
Elimi bir atarsın amına koyayım amına. Eşofmanını içeri bir soktum.
E.
Sırılsıklam yanıyor karı amına koyayım. Azmış o da. Uyuyor numarası yapıyor kaşar.
Ondan sonra ben bunu parmaklar falan, parmakladım falan filan. Bu bana döndü, bir yapıştık. Dudak dudağa. Ondan sonra çıktım bunun üstüne. Amına koyayım, daptar bir eşofman giymiş. Çekiştire çekiştire zar zor sıyırıp attım onu koltuğa amına koyayım. Bunun üstüne geçti. Pat küt pat küt pat küt. <coughs> Sabah yedi oldu amına koyayım.
Hı.
Ondan sonra çıktım gittim evden.
Ananı satayım. Peki kadın nasıl şey yapıyor? Giderken mesela öpüp dudaklarından hoşça kal aşkım falan yapıyor musun? Yoksa ben gidiyorum hadi bay bay mı diyor?
Yo. Hiç öyle bir samimiyet olmuyor. Sanki o olay hiç yaşanmamış ve o eve hala misafir gelmişsin ve gidiyormuşsun gibi oluyor.
Hı.
Sen alışıyorsun, sen de alışıyorsun o duruma yani. Değişik bir şey.
Gerçekten. Peki reis bir şey diyeceğim. Nasıl sikmeye başlıyor?
Hani şey gibi kanka işte ön sevişme başlıyor, ondan sonra azıyorsun amına koyayım. Soyuyorsun karıyı, sikiyorsun.
Tamam, bir şey diyeceğim peki. Bir kadının yani seni e, istediğini nasıl anlarsın? Keşke o beni sikse ya bakışı nasıl atıyor?
Sen değil ya, biraz piçlik yapacaksın, karıya sırnaşacaksın amına koyayım veya o sana sırnaşacak.
Hı.
Hani yanaşıyorsa, örnek veriyorum, telefonu telefonla çok güzel yürünür mesela bir karıya. Telefon yan yanasın, hadi gel fotoğraf çekilelim diyeceğim. Şimdi fotoğraf çekilirken sana sana vereceği poz çok önemli mesela.
Ha.
Gelir biri boynuna yatar, anladın mı? Bu demek oluyor ki seni istiyorum. Biri de omuzuna böyle şey yapar, yaslanır. Fazla samimi olmaz, fotoğraf çekilirsin. Hani belli eder o ya. Yakınlaşırsa sen de yakınlaşırsın.
Ananı satayım, çok efsane bir taktik verdin kral, senin yarrağını yiyeyim ben. Şimdi
Kanka bir günde mekana gittim, gazinoya amına koyayım.
he.
İlk, ilk gidişim on dokuz yaşındayım. Bizim abi hep gidiyormuş amına koyayım. Beni de götürdü. Ama, ama ben oraya gittiğimizi bilmiyorum. Hani bir yere gidiyoruz da nereye gittiğimizi bilmiyorum. Bir girdim içeri, gazinodayım.
Hı.
Oturdum neyse, bira mira geldi. Bira içiyorum. Ondan sonra bizim abi ayağa kalktı, bir karı geldi. Oryantal dansöz.
He.
Bu karıya iki yüz, üç yüz, dört yüz para takıyor, tamam mı, böyle sürekli.
Vay aman.
Dans ediyor karı da buna. Ama kızı bir gör, bembeyaz teni var. Yani gencecik bir kız amına koyayım. Bende de şey var, oversize mor bir tişört var. <laughs> Tamam şey, şimdi tişört diyorum.
Hı.
Oversize mor bir sivit var.
Hı.
Altımda daptar pantolon, beyaz Air Max falan. Kimse öyle değil orada. Hani amcalar gidiyor ya oraya hep.
Hı.
Kızlar değişik baktı bana amına koyayım. Neyse, senin dedim ne işin var ya burada dedim. Bembeyaz ay gibi suratın var dedim. Hiç yakışıyor mu sana dedim burada durmak falan. Ama kimse öyle konuşmaz orada onlara. Yani herkes köpek muamelesi yapar o kızlara.
Yavrum falan değil mi?
Aynen.
E?
Ondan sonra kızın bir garibine gitti amına koyayım. O para takan abi yanından siktir etti amına koyayım, benim yanıma geldi.
Aa.
İşte senin adın ne falan filan. Barış dedim benim adım. Seninki Damla dedi. Damla mı dedim, müzik çalıyordu hani duyamadım fazla. Abla dedim sanmış. Abla deme bana dedi. Abla demedim, Damla dedim dedim ben de. Ha, iyi falan, kaç yaşındasın dedi. <clears throat> on dokuz dedim, sen dedim. <clears throat> yirmi üç yaşındayım ben dedi. Sevgilin var mı dedi.
Anladım.
Var dedim. Olsun dedi, benim de var dedi, bir şey olmaz. <laughs> Ondan sonra masadan gidecek ama ben o zaman ciddi ilişkideyim yani, aşığım bir kıza, tamam mı?
Hı.
Masadan gidiyor şimdi, kulağıma yanaştı dedi ki Instagram'ını söyledi. Yanındaki adama Instagram'ımı verdiğini söyleme, ayıp olur, o kadar para taktı bana dedi. Ona vermedim, sana verdim dedi. İyi dedim, tamam eklerim ben seni dedim. Amına koyayım dedim. İlişkime dedim çöp edemem, eklemedim çıktıktan sonra da. Ertesi gün abi gene aradı beni amına koyayım. Kardeşim dedi, arabanın lastiği patladı dedi, gelsene. Bir gittim am. Bindi arabaya, sür oraya sür buraya. Oraya gittik gene, karı gördü geldi yanıma.
Aynen.
Benim telefonu aldı elimden. Kendine mesaj attı. İsmi hani Barış, adın ne dedi, Barış dedim ya. Barış diye mesaj attı kendi numarasına kaydetmek için. Ondan sonra mekandan çıktık biz. Gece oldu üç buçuk amına koyayım. Eve hiç gidesim yok. Arabayla geziniyorum sağda solda. Bir telefon görüntülü arıyor WhatsApp. Açtım bu kız amına koyayım. Deli divane sarhoş. Bak abartmıyorum, yarım saat kırk dakika yalvardı. Köpek gibi yalvardı. Gel ne olursun gel falan diye. Ondan sonra yok dedim, ben gelmem. Hani tanımıyorum etmiyorum seni. Yani oryantaller sıkıntılı tipleri vardır. Onun takıntıları vardır o oryantallerin.
Ama belaları falan oluyor değil mi?
Bir aşığı vardır.
Dayılar falan.
Nasıl yani?
Belaları oluyor böyle silahlı dayılar falan bilmem.
He aynen.
Hı.
Aynen. O yüzden ben riske attım, gitmek istemedim yani.
Hı. E?
Ondan sonra bu bana yalvardı, tamam dedim geleyim o kadar konuştuysan ama dedim eve gelmem, arabada oturacaksak oturalım dedim.
E?
İyi tamam dedi.
Yes.
Amına koyayım zaten mekan, mek- mekandan çıkmışım, kafam iyi. Bu da bira getirdi bana. Arabada içiyoruz. Çişim geldi amına koyayım. Cami vardı, camiye bir girdim. Ananı sikeyim, caminin bahçesinde imam dikilmiş bana bakıyor. Gecenin kaçı.
<laughs>
Aklım gitti, cin çarpıyor sandım amına koyayım. Meğer sabah namazını okuyacakmış adam.
Hı.
Tuvalete girdim çıktım amına koyayım. Arabaya gelir gelmez bu bana bir yapıştı dudaklarıma.
Bir yiyişiyoruz. Benim alet oldu taş gibi. İlk, ilk orada şey yapıyoruz yani, yakınlaşıyoruz.
Ve öptü sonra.
Neyse öp, tamam dedim. Eve gidelim artık dedim hani. Ne olacaksa olsun amına koyayım. <laughs> Vurulmaya razıyım ama. <laughs> Eve gittik. Eve gittik. Bu bayıldı amına koyayım. O kadar sonra sızıldı.
Geri zekalı ya.
Seni dedim amına kodumun kızı. Ben oraya kadar geldim. Sen ölsen dedim ölünü sikerim. Amına koyayım kızı baygın bay, baygın baygın çaktım kızı amına koyayım. Boşalacak bir yer bulamadım. Tamam atleti çıkarttım amına koyayım benim atleti. Atlete boşaldım. Atleti de attım salonun ortasına. Unutmuşum o evden çıkarken bir de onu. Ertesi gün diyor atletini unutmuşsun burada falan. Aa dedim kusura bakma ya. Hani eve yabancı olduğumdan falan aramadım hiç bulamazdım diye falan dedim. Ha, önemli değil ben onu çöpe attım zaten falan dedi. Hatta yıkarım falan dedi amına koyayım. Yok dedim çöpe at gerek yok falan dedim öyle geçti. İki sene o kız bana aşık oldu. İki sene otel masrafımı, arabanın yakıtını, alkolümü, işte her şeyimi karşıladı iki sene boyunca.
Hay senin şansını sikeyim ben ya. E son ne oldu? Sonuç ne oldu?
Kanka bende bir sürü var.
Son ne oldu o kızın?
Sonra bu bana aşık, sonra, sonra bu bana aşık oldu ya.
E tamam sonuç yani.
Hani böyle ciddi ilişki.
Şu an konuşuyor musun kızla?
Dur bir amına koyayım ya. Bu ciddi ilişki havalarına girdi. Ben de uzaklaştım, korktum, öyle şeyleri sevmem amına koyayım. Hani ne işin var seninle amına koyayım, evleneceğim mi seninle gibisinden yol verdim buna.
Hı.
Geçenlerde gene mekanda denk geldik bununla. İşte konuştuk ettik. Amına koyayım geçen altısında beşinde eve çağırıyor. Gel diyor. Ben ütü yaparım diyor. Sen de yanımda otur sohbet ederiz. P U B G'ye girersin benim telefondan falan diyor. Yok dedim ben yatacağım uyuyacağım. Gitmedim. Her gün yazıyor ama hala bana.
Peki sence sana yazdığı gibi diğer erkeklere yazmıyorum yani. Sen nasıl kendine garanti alıyorsun ki amına koyayım?
O kız çok salak bir kız değil. Çok kültürlü bir kız.
Nasıl yani, ne konuda?
Hani oryantal olsa da yemin ediyorum ben o kızla sohbet ederken üç kere falan düşünüyorum vereceğim cevabı. Aşırı zeki. Hep ters köşe yapıyor amına koyayım. Çok aşırı zeki. Felsefe okumuş zaten bu amına koyayım. Sürekli felsefe yapıyor bana ya.
Vay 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 vay. Vay be. Peki kanka Morken bana bir tane taktik versene. Mesela kızı nasıl tavlıyorsun abi? En güzel taktik ne?
Kanka bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben kimseyi tavlamıyordum.
Peki nasıl bu kadar karı Nasıl?
Onlar beni tavlıyordu hep.
Nasıl?
İşte onlar beni tav onlar beni tavlıyordu kanka.
Nasıl yani? Nasıl? Neyin etkiliyorsun kız? Mesela e, karşıdan güzel bir kız görüyorsun ya. Onu ne yaparak kendine cezbediyorsun abi?
Kanka bu işler öyle reelden yürümüyor ya. Instagram'dan falan olur olursa.
Instagram'dan.
Reelden de olur da arkadaş ortamında tanışırsın.
Tamam dayı bir şey diyeceğim.
Mesela bugün bir karı düşürdüm dün.
Bir saniye.
Güzel bir kıza Instagram'da nasıl başlıyorsun? Mesela selam tanışabilir miyiz yazarsan nah cevap verir. Nasıl tavlayabilirsin onu?
Hayır, hayır. Bak şimdi taktiği kes. Şimdi kızla takipleştim değil mi?
He?
Kızın paylaştığı storyleri bir iki üç gün izleyeceksin.
He?
Hani nelerden hoşlanıyor, neleri paylaşıyor. Örnek veriyorum, kedi paylaştı.
He?
Onun kedisi mesela tekir amına koyayım. Sokak kedisi. Sen hemen cins bir kediyi bir story'e koyacaksın amına koyayım. Kız diyecek, aa senin mi? Aa ne kadar tatlıymış.
Ananı sik.
Veya arabaları çok se- bir araba storiesi atacaksın amına koyayım. Oha gezelim mi falan yazar amına koyayım falan. Anladın mı? Hani onu sana yazdıracaksın.
Ha.
Sen ona yazarsan yavşak olursun.
Hmm. Peki sen ona yazıp nasıl kıvırabilirsin? Mesela bir muhabbetten sonra şey oluyor. Kız, kızı sıkıyorsun. Başına geldi mi hiç? Kız seni siklemiyor.
İlla ki gelmiştir de hatırlamıyorum şu an ya. Kanka benim bu anlattığım muhabbetler ama popüler bir insandım. Altımda araba vardı, cebimde para vardı, yakışıklıydım.
Hmm.
Hiç kimse sikimde değildi o zaman. Şu an kilo aldım, on beş kilo falan aldım.
Aga be. Dedem
O yüzden Instagram'ım kapandı bir de benim, biliyor musun? Instagram'ımda şu an o zaman dört bin küsür takipçim vardı. İzlenmelerim iki yüz üç yüz bin falan oluyordu. dört bin takipçiye.
harbi.
Ama o kapandı o Instagram. Şu an çok kötü Instagram. altı yüz takipçi falan var.
Aga be.
Instagram'dan yürüyemiyorum kimseye. Yürümem de zaten. Sevmem ben mesajlaşmayı, konuşmayı, karı kızla öyle. Yok yani. Şu an nasıl yürüyor o işler biliyor musun kanka?
Nasıl dayı?
Eskilerden temel attık. Eskileri, eskilerden temel attığımız kızlarla devam ediyoruz. Veya tanıştığımız birkaç tane oluyor mesela ayda yılda bir onlarla.
Hmm. Peki dayı bir şey diyeceğim. Hiç böyle şey sıkıntısı oluyor mu sana? Mesela modun aşırı düşük oluyor, canın sıkkın oluyor, hıncını kızlardan alıyorsun. Bir bir kaybediyorsun hepsini.
Hayır. Hayır. Ben amına koyayım kızlarla konuşan bir insan değilim ki.
Hmm.
Konuşuyorum da hani herkesle öyle flörtleşmem, anladın mı?
Peki emoji ile konuşmak, peki emoji ile mesajlaşmak mantıklı bir şey mi sence?
Buluş sadece buluşacağım insanla konuşurum.
Ne yapıyorsun? İyi he he gülücük falan atıyor.
<laughs> Karşındakine göre kanka. Karşındaki atıyorsa sen de atarsın.
Hmm. Ha. Peki
Ben ben yerine göre mesela gülerken ha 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 yazıyorum. Bazen de gülücük atıyorum amına koyayım.
şu koca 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 random falan atanlar nasıl oluyor peki?
Genel, genelde bana atıyor amına.
Ben random atmıyorum fazla ya.
Sizin öyle.
Çocukça geliyor bana amına koyayım.
Hani o da doğru ya. Koca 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 diye kaç satır şey yazıyor.
Öyle yani. Yeter mi bu kadar taktik?
Harbi ya ba- ba- beni bayağı geliştirdin. Reis yarın bir kızla tanışacağım. Kızı var ya amına koyacağım. Anasını sikeceğim kızın bu taktiklerle.
Kanka beynini kullan amına.